Herkese selam millet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün Valorant'ta gece pazarı gelmiş. Bizim tabi içeriğimiz bu. Ee, gece pazarı açılımı yapıyoruz. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk. İyi günler.
İyi günler kardeşim. Biz e, maalesef ki videoyu şu an izleyeceğiniz saat biraz e, geç olacak ama maalesef ki işte anca işten gelip bu videoyu çekebiliyoruz. Yoksa biz de erken atmasını biliyoruz. Bakalım ilk kendi hesabımdan başlayacağım. Bakalım bu sefer bu sefer geçen seferlere göre ne gelecek bakalım. İyi, pembe dolu geldi, güzel. Ama bu pembelerde iyi bir şey gelecek mi? O nasıl bir şey olacak?
Kaplan operatör çok güzel duruyor.
Abi yapma bunu zaten. Yapma ya. O ne oğlum? Okey, tamam. İyi bir şey ver. Oy, bu bu geçen benim marketime göre istediğim bir vandaldı. Bunu alabilirim bak. Çok hoşuma gitti bir vandal. Bıçak zaten büyük ihtimalle güzel bir bıçak gelmeyecek. Yani kılıç geliyor. Neyse neyse neyse. Biz şimdi ikinci hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik ikinci hesabımla. Karşısında benim yan hesabım. Bakın bu hesabımda güzel bir vandal ya da phantom bekler. Çıksa iyi olur. Ya da bıçak. Bıçak daha çok önemli burada da. Bıçak önemli dedim ve bıçak çıkmaması beni beni benden aldı. Sağ ol Riot. Teşekkürler. Zaten ne zaman bir şey istesek Riot'ta hiçbir şey hiçbir zaman çıkmıyor. Teşekkürler Riot.
Bu oyun ne zaman eldiven gelecek?
Bu oyunda eldiven, sadece eldiven şeklinde bıçak var. Allah belanı vermesin.
Ne?
Eldiven şeklinde bıçak var. Yani görünüş olarak gösteririm.
O ne be? Nereden bulabilirim onu?
Ben şimdi göstereceğim o soru sana. Ee, Allah belanı vermesin Riot senin ya. Vallahi Allah belanı vermesin ya. Hani bak bu alınır.
Oy.
Bu güzel.
Ama Phantom hiçbir zaman elimi sürmem bu silaha ya.
Yani Phantom aşırı çok kullanmamakla birlikte bir tane olması açısından bunu alabilirim.
Hiç güzel silah değil.
Neyse. Üçüncü hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü hesabımıza. Karşınız, karşınızdayım. Bugün bu sefer ne çıkacak bu hesabımızdan? Bakalım. Pembeler güzel de pembelerden ne veriyor? Kötü, kötü, yani iyi, kötü. Neyse, dördüncü hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik dördüncü hesabımıza karşı, karşınızdayız. Bugün bakalım ne çıkacak? Bu sefer ne çıkacak? İki pembe, bir tane bıçak. Yani ne kadar iyi çıkabilir ki? Set, set, set topluyor sanki. Allah Allah yarabbim ya. Bok gibi. Oy. Bak bu bıçak güzel. Neyse geçelim beşinci hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik beşinci hesabımızda karşınızdayız. Bakalım bu sefer ne geliyor? Abi yani Riot. Bu ne oğlum?
Bir pembe bir tane de bıçak vermiş.
Bu yeşiller maviden daha kötü değil mi?
Evet. Maviler daha kötü, yeşiller biraz daha iyi.
Ama ha, nasıl ya? Yeşil daha kötü bence. Aç, açık renk olduğu için biraz daha maviden.
Açık renk ama daha kategorisel olarak daha iyi. Odin güzelmiş valla.
Yanlış yapmış oldum.
Benim hesaba gelse alabilirdim ama.
Bu ne oğlum?
Güzel ama bu Odin.
Muz.
Bakın bıçağa ne geliyor? <laughs> Neyse. Biz altıncı hesabımıza geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik altıncı hesabımıza, karşınızdayız. Bakalım bu sefer ne gelecek? Oo, bu dolu. Bu güzel. İki bıçak.
İki bıçak mı oluyor şimdi bu?
Evet, iki bıçak oluyor. Turuncular yani turuncu, sarı sarılar bıçak oluyor.
Sarı sarı ya.
Sarı.
Altın daha doğrusu.
Böyle yavaş yavaş açacağım. Zaten bütün indirimi buraya verdi zaten.
Şu kar diyarı güzelmiş de kullanmadığımız silah ya.
Şu kar diyarı güzel. Kullan, kullan. Güzel, güzel ghost.
Şerife falan olsa Cesur Ghost teklemiyor değil mi ama kafadan?
Güzel ghost.
Bu ne lan?
Ya benim ego bıçak default bıçağının üzerine biraz renklendirmiş. Bu da işte, bu ne oğlum ya?
Hiçbiri güzel değil.
<laughs> Bu ne oğlum ya? Yani Riot var ya, sadece bizi biz işte çer çöp skinleri verelim de geçsin mantığına bakmış. Neyse. Biz yedinci hesabımıza geçip hemen geliriz. Evet arkadaşlar, geldik yedinci hesabımızdayız. Bakalım bu yedinci hesabımıza ne gelmiş? Artık açıyorum yani, paso gidiyor yani. Abi cidden bu ne ya? Ya bir tek şurada ghost alınır. Onun işte bu ne ya? Neyse. Neyse neyse. sekizinci hesabımıza girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki hesabımızda. Bakalım burada ne çıkacak. Ah boş abi, bu ne ya? sekizdeydik zaten, aynen sekizdeyiz. Şu an. Güzel ama indirim az. Güzel ama indirim az.
İş bu çok garip bir oyun ya bu harbiden. Rahatsız oldum biraz.
Oy, karambit karambit güzel.
Oo.
Bakalım. Bir sonraki bakalım bir sonraki hesabımıza. Evet arkadaşlar, geldik dokuzuncu hesabımıza. Karşınızdayız. Bakalım bu sefer ne gelecek? Oo, bu dolu dolu. Bu hesap dolu dolu. Güzel. Önemli olan bu hesap benim arkadaşımın ana hesabı. Bakalım bu hesabıma ne gelecek? Güzel. Set topluyoruz herhalde. Okey. Güzel ama alım almaz. Ay, güzel.
Ya bu güzel değil. Bu indirimi keşke şununla yer değiştirseler. Ama yani benim hesaplarda olmasa da şu üçünü direkt çekmiştim. Aşırı güzel. İyi geldi. Zaten bu hesapta çok şey yok. Neyse, son hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, son hesabımıza girdik. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek. Yani bu da güzel ama o kadar da değil. İki sarı, bir tane de pembe var. Pembeden kötü. Ya ne çok attım be. Bedavaya mı dağıtıyor Riot? Oğlum sen na... Bu ne oğlum, bu ne?
Abo.
Riot. Neyse. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.